Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimiz Vodafone'a yeni konumlar. Fake G P S ile beş gigabayt internet almak olacak. Yeni gelen bütün üyeler için sıfırdan başlayacağız. Öncelikle Play Store'dan Fake G P S indirip kurulumunu yapıyoruz. Şimdi hem Samsung hem de Xiaomi telefonlar için nasıl geliştirici seçeneklerini aktif etmeliyiz? Bu eski videomuzu izleyerek yapabilirsiniz. Sıra yeni konumlarda arkadaşlar, konumları size tek tek ve kodlamalı olarak vereceğiz. Siz bir yere not alıp sonra kullanırsınız. Bu boşluklara konumları girdikten sonra hemen başlatıyoruz. Vodafone'a yanımda üzerinden Tobi'yi açıyoruz. İnternet çekmiyor, yazıyoruz Tobi. Otomatik kontrolleri yapacaktır. Evet arkadaşlar, dört nokta beş G aktif değil hatası aldık. Genelde sizde böyle hata vermez. Böyle hata alanlar olursa ya da dört nokta beş G uyumlu değil hatası alanlar için tek çözümü bu, izleyin.
İşte arkadaşlar, başarılı bir şekilde beş gigabayt internet aldık. ArasTech her zaman sizler için çalışıyor, yeni kampanyaları her zaman beraber öğreneceğiz. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir dahaki videomuzda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Emeğimiz için beğenin, paylaşın, abone olun.